Yani Pakistan'da Berkoo kanalı ve Berkoo takipçilerinin bir su kuyusu olacak.
Şimdi, şimdi yeniden yeşillendiriyorlar.
Mesela çok kolay kolay yapmıyorlar. Kardeşlerim, abilerim, ablalarım, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde iki tane çok anlamlı bir olay anlatacağım. Birincisi başlıktan anlayacağınız üzerine Azerbaycan gezim artık bitti. Buradan Pakistan'a doğru bir yolculuk gerçekleştireceğim. Fakat şu anda Azerbaycan'ın son ziyaret ettiğim şehri Bakü'nün yakınındaki Sumgayit şehrindeyiz.
Sumgayit şehri. Evet.
Bugün Sumgayit'ta efsanelere konuk olacağım. Bunu anlatmak benim için çok önemli. Vakit ayırıp izleyen herkese öncelikle çok teşekkürler. Ben Pakistan'da bir su kuyusu açtıracağım. Aslında bu sadece benim su kuyum olmayacak. Beni izleyen herkesin, bu videolara destek olan, bu videolardan para kazanmamı sağlayan, gezime destek olan herkesin katkısının bulunduğu bir su kuyusu açtırıyoruz Pakistan'da. Öncelikle şunu belirteyim. Herhangi bir dernek vesaire benim biletimi almadı. Ben kendim aldım tüm biletimi. Yani Pakistan'da Berkoo kanalı ve Berkoo takipçilerinin bir su kuyusu olacak. Çok gariban fakir köyler var. İnşallah kader kısmet olursa gelecek bölümlerde bu su kuyumuzu izlemiş olacaksınız. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. İnşallah başarırız. Umarım gerçekleştiririz bunu. İkinci durum ise denizden, kıyıdan anlayacağınız üzere Bakü'nün yakınındaki Sumgayit şehrine geldik. Peki Sumgayit şehrine niye geldik? Bana Instagram'dan efsane yazdı, davet etti. Dedi ki benim annem babam seni izliyorlar. Fakat nasıl izliyorlar?
Eşitme engelli altyazılı olarak izliyorlardı seni. Babam çok istedi seni görmeyi. <laughs> İki aşık kavuşturduk böyle diyelim. Ve öylesine davet etti babam.
Şimdi önce efsanelere gidelim. Sonra da Pakistan'a doğru bir yolculuğumuz başlayacak. Hadi başlasın o zaman günümüz.
Orada. Bu orada bir başkası yaşıyor, burada bir başkası.
Tamam.
Tamam, sen geç. Babam herhalde bu tarafta.
Oh. İçeride mi çıkarıyorsun?
Ha, içeride çıkar.
Tamam. Oh.
Soyun, soyun ayakkabılarını, çantanı da çıkar.
Selam. Nasılsınız? Merhaba, selam. Nasılsınız?
<laughs> Annem sen bütün e, okul arkadaşlarına gösterir. Bakın diyor, bu oğlan bize geliyor diyor.
Öyle. <laughs>
Sen otur. Rahatına bak, geliyorum ben de.
İsmi ne babanızın, annenizin?
Babamın ismi Akif.
Gemere, gemere.
Akif. Annemin ismi Elmas.
Öyle mi?
Ha, Elmas.
Çok memnun oldum. De, desene çok çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için.
Ha, söyledim.
Sakın gelmez.
Sen otur rahatına bak.
Allah razı olsun. Be- benim kanal direkt şeyde çıkıyor, Berkoo Azerbaycan diye.
Ha. Diyor ya o yüzden.
<laughs> Nereden bulmuş beni ilk baba?
Ben söyleyeceğim şimdi. İlk e, demeli sen Özbekistan seferin vardı Sovyetler dönemi. Babam hani o devirde yaşamış ya, o yüzden. Onu gördü, oradan baktı, her defasında söylüyor. Ne söylüyor? O altta çeviri oluyor, o kadar da anlamıyor. Doğru dürüst çeviri yapılmıyor.
O altyazıdan mı okumuş?
Ha, okuyor. Bazıları doğru dürüst abilerim, ablalarım falan diyorsun ya. Deyir, deyir ki ne diyor? Deyirəm ki, deyir ki bacılarım, kardeşlerim şöyle söylüyor.
<laughs>
Ha, ondan hoşlanmış. E, her zaman çeviri, her başka nereye gitti, nereye gitti, o şuraya gitti, sonra Pakistan falan. Bunu. Demeli sen Zaktal'da bu, bunu çektin ya hani.
Yani o şey altyazılardan okuyabiliyor videoyu.
Ha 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 evet okuyor diyor. Tabii ki de okuyabiliyor.
Sorsana peki şey e, na- nasıl seviyor muymuş videolarımı?
Ha, ilk baktığında bunu bir gördü. Köye de bir uzun zamandır gitmiyor zaten. Bir gördü, gözleri bir doldu babamın.
Şeyi anlatsana, burada sarı gelin çalıyor.
Ha, şarkıyı mı? Sen bir söylemişim, hepsini sorurdu. Birer birer söylemişim ona. Sen Telman'la görüştün ya hani babamın söylüyor.
Ben.
Diyor sensin diyor bak. Annemin arkadaşları var, okul arkadaşları. Onlar hepsi e, birbirinden görüşür, danışır. Onlar cəmiyyət olarak azdılardı onlar. Yani çoxluq deyil, azlıqdılar.
Buradalar.
Hə. O yüzden onlar birbirlerini arıyorlar tez-tez. Hepsi de ben burada mesela babam oturuyor, ben bakıyorum. Annem telefon açıyor, gösteriyor. Diyor bak bak şu.
Bu geldi.
Ha şu diyor bize gelecek diyor şu. Şimdi diyor bizim köye gitti, bize gelecek diyor.
<laughs>
Hep söylüyor bak şu bize gelecek.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar.
Uzun zaman sen bekliyordun. Dün e, əmim zəng elədi, soruştu, sizləri soruştu. Dedi gəlmədilər mi sizə daha?
Senin ne? Adın ne? Memnun oldum. Eyvallah. Lan yerim hepinizi. Bir mescit. Mescitte de hemen Türkiye, Azerbaycan, Pakistan bayrakları var. Mescidin içerisine bakacağım.
Ne ben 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 ben.
Çantamızı atalım. Thank you so much. Hala beni izliyorlar bakın televizyonda.
Bir dakika. Bir saniye. İlk arabamızı aldık. Yola çıktık. İnşallah burada otostopu çok merak ettim. Günde iki kere denemiştik. Bakalım gidelim. Bu bayrak da Karabağ'da bana e, Vugar abinin hediye ettiği bayrak. İnşallah odama asacağım eve gittiğim zaman.
Böyleydi. Bak burada.
Şimdi efsane evdeki kapı zilini gösterecek.
Ha.
Nasıl oluyor efsane?
Bak ışık patlıyor.
İçerideki şu ışıktan mı anlıyorlar?
Ha evet, bu ışıktan anlıyorlar. Kapının birilerini çaldığını.
Bu ışığı açıp kapatınca insanlar...
Ha, annem babam anlıyor ki kapıda biri var.
Vay be.
<laughs> Evet.
Kim kurdu bunu peki buraya?
Babam icat etti onu.
Helal olsun.
Evet.
Kafa, döneme.
Ha.
<laughs>
Bak, bak.
Ha. Ha, annem babam biliyorlar ki birileri var kapıda.
He, anladım.
Ha, kapı zili. Ha.
Anladım. <laughs>
Ha, öyle bir şey.
Atamır, dolur atamırım, dolama ısık.
Ha, öyle biliyorlar. Bu deməli bizim üç bacı dolmasıdır. Üç kız kardeşi. Yani böyle diyelim.
Bu, bu mu? Üç bacılı?
Ha, üç bacı.
Adı üç bacı dolması deyir. Biz bizdə
Üç bacılı dolma.
Ha, yani üç kız kardeşi.
üç, üç kardeş sarması deyək də. O bu sarma deyil, bu dolmadır.
<laughs>
Dolduruyorlar ya hani içini. O yüzden dolma.
Anladım. Elinize kolunuza sağlık.
Ha.
Şimdi misafir olduğum aile efsane, anne e, bunları hazırlamışlar. Çok teşekkür ettiğimi söyler misin?
Anuş, anuş, anuş.
Təşəkkür edir o da sizə.
Ha.
Bu pilavın ismi ne?
Pilav. Ha, o da sadə pilavdır bu. Bir de ləvəngi hazırladı.
Anladım.
Ləvəncili.
Tamam.
Toyuq, tavuk ləvəngisi, ceviz falan içini dolduruyorlar. Bu da özel bir yemek.
Şunun içerisinde ceviz falan mı var?
Ha, evet, evet. Bu top şeklinde olanlar ceviz
O bunun içində.
Anladım.
falandır.
Peki bunun adı ne?
Çiftə forması.
O annemin özel salatası.
Haha.
Spesiyali. Annemin ismi yok. Annemin spesiyali, spesiyali diyelim.
Maraqlı salatdır.
Böyle. Ha.
Tamam. O zaman afiyet olsun.
Tamam.
Nuş olsun.
Afiyet olsun. Nuş olsun.
Ya Allah.
Sen, sen kalkmıyor musun?
Nevruz akşamı olduğu için de mahallenin gençleri şurada şöyle bir ateş yakmışlar.
Evet. Deməli bir şey anlatmak istəyirəm. Bizdə müharibədən öncə Nevruzda beləsinə e, musikantlar falan gəlirdi, çalardılar, çocuklar falan oynardılar. Ama e, müharibədə biz zafer kazandık, kazandık da şehitlerimiz çok oldu. O yüzden insanlar sadece sakince böyle yapıyor.
Ha, evet, sadece sakince yakıyor.
Yani son iki yıldır böyle mi geçiyor Nevruz?
Evet, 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 evet.
Çok çok büyük.
Ama eskiden böyle değildi. Çok gürültülü, davullu, zurnalı oynardı insanlar, çoluk, çocuk, büyükler ama şimdi öyle değil.
Hı hı. İki yıldır.
İki yıldır öyle değil. Hani yakıyorlar, bakıyorlar sadece böyle.
İşte Nevruz olduğu için de genç, mahallenin gençleri sadece böyle ateş yakıp sessizce etrafında duruyorlar.
Evet. Bir de buradan bir dip.
Gəlin gedək, gəzək Xızı dağlarını.
Öyle mi?
Bizdə belə bir şarkı var. Gəl gedək, gəzək Xızı dağlarını.
<laughs> Şimdi ben bir gün boyunca o güzel ailenin yanında kaldıktan sonra Azerbaycan'a veda etmeden önce son bir gezi daha yapıyoruz. Yanımda sosyal medyadan daha önceden tanıştığım Nihat, Nijat var. Ve abimiz var. Önceki Gobustan videosunda zaten gördünüz kendisini. Birlikte Hızı bölgesine geldik. Nihat şimdi drone uç... Nasıl güzel görüntüler izleyeceğiz mi?
Buradan o yana yaxşı görüntülər olacaq. O hissə. Hava soyuqdur.
Azerbaycan'daki son günüm de böyle bir geziyle geçiyor. Hadi görelim Hızı'yı. Şimdi Hızı Dağları'na geldik. Ben kışlıkların hepsini gönderdim. <laughs> A- Abinin montu aldık vallahi içimize. <laughs> Abi nedir Hızı Dağları'nın olayı?
Burada qədim qatlar var. Bu ona görə bu qatlar hərəsi öz bir dənə rənglər verir. Və bir də bu qırmızı qatların altında dənizdə yaşamış səkkiz ayaqları var. Səkkiz ayaqlı deyirlər. Onların belə dırnaqları var. İndi yaxına gedəndə görəcəyik.
Haydi görelim.
Bax bunlara bax. Bax. Bunları görürsünüz. Bunlar. Bax bu.
Ne bu?
Bu milyon illərcə dənizin altında, okean altında yaşamış heyvanlardır. Bu onların dırnaqlarıdır.
Allah Allah, her yerden çıkıyor mu?
Ha. E?
Fosil yani bunlar.
Yox, bu fosil deyil. Bunlar belimitdir, belimit. Bunlara belimit deyirlər.
Belimit ne ya?
O, onların, o heyvanların dırnaqları. Bax.
Fosil də fosil.
Yox, fosil balıq qulağıdır, bitkidir. Daşlar.
Aa, harbiden her yerden çıkıyor.
Fosil də onlar, fosil.
Yox, Nizar. Fosil daşlaşmışdır. Bu daşlaşmır, bu özü daşdır elə. Ha, Nizar.
Ver ona baxım. Baxım deyəcəm.
Bu daş deyil, bu bunun özüdür. Başa düşdün? E, fosil da, da, heyvan və ya bitki daşlaşanda olur fosil. Bu isə onların birbaşa dırnaqlarıdır.
Deməli fosil deyil.
Yukarıda şarjım bitti. Artık drone görüntüsünden izleyeceğiz geri kalanını. İnanılmaz soğuktu zaten. Şimdi bir çay kahve molası vereceğiz. Abi ne yapıyorsun sen bu araçla?
Mən bu arasından dağlara gedirəm.
Nerelere gittin en yakın zamanda?
Ən yaxın zamanda bir
Ağrı Dağı'na nasıl çıktın peki?
Ağrıda e, qış dırmanış elədik. Çox çətin idi. Hava çox rüzgarlı idi, çox çətin idi. İlk Azərbaycanlı olaraq qışda dırmanan mən oldum ora.
<laughs> Süper. Bak bendeki termosun büyük hali bu ama adamdan bak sıcacık dumanlar çıkıyor. Şimdi benimkini alayım şuradan.
Şey yox, değil mi?
Ya video çekeceğiz diye elimizi de yakmayalım yeter. <laughs> Eyvallah kanka. Ben galiba büyük ihtimalle ya termosun kapağını iyi sıkmıyorum ha. Ben ya termosun kapağını iyi sıkmıyorum ya da termos bozuldu. Buz gibi yapıyor vallahi şeyi. Çayı. Ya avantajı şey işte, şuradan direkt basıp içebiliyorum. Bardağa mardağa gerek yok. Bir de ufak. Bir de çalışsa. Aa şey vardı.
Nə?
Evinde kaldığım aile baklava bir şeyler vermişti.
Var burada.
Hamısı buradadır.
Var.
Burada da var ya anne baklavası.
Ha.
Elə bu da.
Ev baklavası. Bunun da tadına bakın. Azerbaycan baklavası da bu abi.
Novruzda hərə öz kəndi evində baklava bir də şəkər bura yapar.
Afiyet olsun. Hmm. Pastaneden falan alınmış sandım. Bizde öyle kanka mesela. Çok kolay kolay yapmıyorlar.
Sən gedən kimi hava düzələcək.
Hə, sən ki çıxdın,
Görürsən. Berko, Berko, sən gedən kimi hava düzələcək.
Vallahi ben gittikten sonra hava düzeliyor.
Azərbaycandan gedən kimi hava düzəlir.
<laughs> Yay gələcək, yaz.
Sabah birdən sonra hava düzəlməyə başlayır.
<laughs> Yox, Pakistana düşdün. Uçaq Pakistana enəndən sonra düzələcək. Dedi bir də hə, uçaq samolyot enəndən sonra bir dənə fikirləşəcək.
Samolyot düşən kimi
Soğuk moğuk vallahi kırk gün gezdim Azerbaycan'da. kırk günlük bir gezi oldu. Hızı Dağları'nda gördük, artık Bakü'ye doğru geri dönüş. Bir hazırlanayım, bir yıkanayım, bir temizleneyim tekrar. Yarın yola. Hadi gittik.
bir də baxdım mən şey yaparım bunu.
Ha?
Baxım gəl.
Allah abi sağ olasın.
Sağ ol Berkoo.
Kendine, özüne dikkat et. Nasıl diyorsunuz? Özüne mukayyet ol.
Özünə yaxşı bax.
Özündən müğayət ol.
Tamam.
Özündən müğayət ol.
<laughs> Şunu da alayım.
Pakistanlara salam de bizdən. Pakistanlara bizdən salam de.
Eyvallah abi.
Bol bol salamlar Pakistana.
<laughs>
Oldu qardaşlar. Oldu, sağ ol,
Oldu, hələlik görüşərik.
Kendinize iyi bakın.
sağ ol.
Sağ ol, çox sağ ol.
Allah'a emanet.
Oldu, sağ ol. Görüşərik, sağ ol.
Abi nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ olasın.
Nasıl gidiyor?
Şunu da bırakayım mı?
Tamam.
Şöyle şunu da atalım. <laughs>